Sağlık hizmeti son yılların en kötü dönemini yaşıyor. Zaten e, malum Sayın Cumhurbaşkanımız e, hekimler için gidiyorsanız buyurun gidin dedi ve hekimlerin birçoğu yurt dışına gitti. Halen de fırsatını bulan, imkanı olan muhakkak gitmeye devam ediyor. Sağlık sektöründe ciddi anlamda yatırımlar devlet kanalıyla yapılmadı. Şehir hastanelerinin en az on tanesi müteahhit firmalar aracılığıyla yapıldı. En son e, yaklaşık on on beş gün önce Rönesans şirketinin beş tane şehir hastanesi, bunların içinde Yozgat, Bursa, e, Elazığ, İstanbul şehir hastaneleri maalesef ama maalesef Hollandalı bir şirkete satıldı. Dolayısıyla yani sağlık, eğitim bu ülkenin olmazsa olmazı olma, olması gerekirken bir de yabancı eli uzatıldı. Ee, şehir hastanelerinin özellikle şehirlerin çok dışında olması ciddi anlamda dezavantaj yaratıyor. Çünkü vatandaşın ulaşılabilirliği çok zor olacak. İdari anlamda gene zor olacak. Yani iki bin, üç bin, beş bin kişinin çalıştığı yeri idare etmek, kontrol etmek daha zor olacak. Dolayısıyla şehir hastaneleri daha kolay ulaşılabilir, şehirlerin göbeğinde mevcut hastanelerin yerine daha farklı yeni sistemlerle birlikte daha büyütülerek yapılabilirdi. Bunlar yapılmadı. Sağlık camiasındaki evet sağlık çalışanların problemleri var, fazla mesai sorunları var, yirmi dört saat çalışıyorlar, çok yoruluyorlar. Hekimler aynı şekilde hasta sayılarının fazla olması bu şekilde sıkıntıları arttırıyor. Özel hastanelere maalesef vatandaş özel hastanelerden de ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Çünkü özel hastanelerde ekstradan ameliyat ücretleri ödeniyor. Bu da maddi durumu e, iyi olmayan vatandaş için yine bir eziyet kapısı haline gelmiştir. Dolayısıyla devlet, devlet sağlık sektöründen, eğitim sektöründen asla elini çekmemeli, daha güçlendirmeli, daha donanımlı, daha kaliteli, daha liyakatlı idareciler tarafından idare etmesini sağlamalıdır. Ama maalesef son yıllarda yönetim bazında genel anlamda istisnalar vardır. Onları elbette ki farklı tutuyorum. Ama liyakatsız idarecilerle birlikte bazı şeylerin daha da arttığını, olumsuzlukların daha da arttığını biliyoruz.